Yunus merhaba.
Merhaba Yavuz. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Şimdi geçen videolarımızda bir arbadeden bahsetmiştik.
Evet.
Bir Grey ırkından gelen bir arkadaş vardı.
Evet.
4 yıl boyunca bilgi kırıntıları, empati falan filan bir şeyler oldu. Bir şeyler anlattı ve sonra ruhunu teslim etti gitti gibi bir şey anlatmıştık.
Kaçtı. Evet, evet. Evet.
Şimdi bu içeriden aldığımız duyumlara göre Grey ırkına mensup bu arkadaş dünyadan kovulduktan sonra Grey ırkı bir karar almış. Demiş ki biz bu dünyalıların gezegenine girmekte zorlanıyoruz.
Evet.
Eğer ileriki denemelerimizde de biz bu gezegene giremeyeceksek içeriden biz bunları yıkalım. Böyle bir ne diyelim hani gelin alıp verelim. Öyle bir şey yapalım.
Evet. Çok güzel ifade.
Hani DNA'ları bir karıştıralım. Kardeşlik türküleri falan söyleriz.
Evet, evet.
İşte oradan yolumuzu buluruz falan demişler diye bir şeyler duyduk. Var mıdır bunun aslı?
Evet.
Yoksa bunu kim çıkarmış?
Bunu kimse çıkarmadı. Bu aslı olan bir hikaye. Grey ırkı çok manipülatif bir ırk. Greyler normalde biyolojik bir yapay zeka diyebiliriz. Bunların zekaları neye bağlı? Kovan zihin denilen bir yapıları var aslında. Kendi akıllarıyla çok hareket etmiyorlar ama merkezi bir bilgisayara bağlı gibi bir şey diyebiliriz. O bilgisayar ne? Tekrardan Orion Yıldız Geçidi. Orion Yıldız Geçidi'ndeki bir zeka, bir örüntü, bir ağ bu Greylere zihnine bağlı. Ve bu Greyler bu kovan zihin içerisinde bu ana sunucularından aldıkları emirlere göre hareket ediyorlar. Aşırı derecede manipülatif. Evet, dediğimiz gibi uzaylı geldi, bir arbede yaşandı ve ruhunu teslim etti. Diğer tarafa geçti. Peki burada çok daha önemli olan ne? İşte şu an açık kontak başladığı zaman en tartışmalı olacak konulardan bir tanesine geliyoruz. Hibrit çocuklar. Nedir hibrit çocuklar? Esasani ırkına gidiyoruz. Esasani ırkı bugün YouTube'u açtığın zaman UFO komünitelerinde Bashar denilen bir uzaylı karakteri var. Bu karakter Darryl Anka denilen insanla telepatik bir iletişime geçerekten kendisini tanıtarak ve kendisinin dünyayla etkileşim kurmak istemesinden vesaire bahseder. Ve adam rockstar gibi bir şeydir yani. Hani öyle konuşur ki inanılmaz bir şekilde dinlersin. Çok böyle evrenin sırrını anlatıyormuş gibi böyle konuşur. Çok güzel şeyler de söyler ama hikayenin çok acayip bir arka tarafı var. Şimdi Esasaniler kimler?
Bir kıskançlık sezdim sanki.
Esasaniler
Niye onunla konuşuyorlar da benimle konuşmuyorlar?
kıskanırdım, çok kıskanırdım ama konuşan kişilerin tartışmalı kimliği artık bu kıskançlığı biraz aldı. Bu konuşan kişilerin karakterini açıkladığı zaman neden kıskanmamamız gerektiğini anlayacaksın. Bu Esasaniler hibrit bir ırk. Hibrit ırk ne? Manipülatif greylerle insanların kırması bir ırk. Esasaniler kendilerini şöyle anlatırlar. Bizim atalarımız çok uzun zaman önce nükleer savaş yüzünden kendi gezegenlerini mahvettiler ve bu sebeple kısır kaldılar. Kısır kaldıktan sonra bir çözüme başvurdular. O da ne? Kendi bedenlerini dondurup yer altına koymak. Kendi bedenlerini dondurdular, yer altına koydular. Bir nesil sonra belki tekrardan ırkımız ayakta kalır diye. Ancak işe yaramadı. Ne oldu? Dünyaya geldiler. Dünyaya gelip nüfusun ne zamanda olduğunu bilmiyorum ama çok büyük bir kısmını, 3'te 1 olduğu söyleniyor, kaçırıp insanların DNA'ları ile kendi DNA'larını birleştirerek orada hibrit bir nesil ortaya çıkarttılar. Ve bu hibrit ırk zamanla o kadar çeşitlendi ki bundan 6 tane farklı gezegende hibrit ırklar yaşıyor. Ne? Greylerle, yani gri uzaylılarla, uzaylı deyince aklına gelen ilk Hani imaj vardır ya. Onunla insanların kırması. 6 tane ırk meydana geliyor. Bu ırklar dünyaya geliyorlar. Temasa geçiyorlar. Biz evet yanlış yaptık belki sizi kaçırarak ama artık bu yanlışımızı düzeltmek istiyoruz. Size yardım etmek istiyoruz. Size teknoloji vermek istiyoruz. Size şunu yapmak bunu yapmak istiyoruz vesaire diyorlar. Ve diyorlar ki size bir şey söyleyeceğiz. Biz de sizin çocuklarınız var. Sizin DNA'nızla bizim DNA'mızı kırdık ama tamamen kendi ırkımızı kurtarmak için yaptık bunu. Ama tabii ki bir yandan da bazı hibrit çocuklarınız var. Bu hibrit çocuklar inşallah eğer açık kontak gerçekleşirse dünyanıza gelecekler ve dünyanızda yaşayacaklar. Peki bunu başka kaynaklardan başka bir yerden dinleyelim. Şimdi normal bakarsan Essassaniler evet eli yüzü düzgün, inanılmaz zeki, inanılmaz yüksek IQ'lu, inanılmaz bilgiler veren, inanılmaz teknolojiler de veren bir ırk. Ancak holograma farklı tarafından baktığımız zaman bunun bir diğer kaynaktan şöyle bir ajandanın sonucu olduğunu anlıyoruz. Greyler, manipülatif greyler, yani inanılmaz manipülatif greyler, bu zihinleri Orion yıldız geçidine bağlı yapay zeka olan biyolojik greyler, bu 1947 yılında ay uçağım düştü, ay UFO'm düştü pardon deyip bir kişiyi canlı bırakıp diğer kişilere ölmüş numarası yapan ve o kişiyi Pentagon'la konuşup işte yalan yanlış bilgiler teslim ettiği bu greyler insanlarla DNA'larını birleştirip hibrit bir ırk oluşturuyorlar. Neden böyle bir hibrit ırk oluşturuyorlar? Bir tane DNA yetmez mi? Normalde Enki ne dedik? Enki tek bir tane kendi DNA'sını getirdi, insanlığa koydu ve konu kapandı. Neden nüfusun 3'te 1'i kaçırıldı? Çünkü ileride eğer bu greyler bütün domine etmeye çalıştıkları gezegenlere yaptıkları gibi eğer ki işgal planları tutmazsa o gezegen halkına diyorlar ki hibrit çocuklar var. Ya tamam bizi istemiyorsunuz gezegenlerinizde ama sizin DNA'nızla bizim DNA'mızın birleşmesi olan bir hibrit çocuklar var. Bu hibrit çocuklar en azından sizin dünya dışı ırklara alışmanız için toplumunuzun arasına girsinler, okusunlar, belli alanlar onlara tahsis edin, o alanlarda yaşasınlar diyor. Ajanda ne? O hibrit çocuklar vasıtasıyla çok uzun zaman içerisinde o popülasyonun DNA'sını bozmak, o popülasyonun dengesini bozmak. İşte Essassani denilen ve geriye kalan Essassani'den hariç 5 tane daha ırkın böyle bir ajandası olduğunu bize pozitifler bildiriyor. İşte bu açık kontak başladığı zaman inanılmaz büyük bir tartışma konusu olacağını düşünüyorum. Neden? Evet, bir yandan baktığın zaman Greyler manipülatif, kesinlikle güvenemeyeceğin varlıklar. Ama Greyleri almadık ama Greylerle bizim karmamız olan hibrit çocukları alsak mı almasak mı? Almasak çünkü Greyler amacı belli, ajandaları belli. Grey zihni dediğin normalde o kovan zihindir. Kendi kendine düşünmesi çok sınırlıdır. O sebeple onların bizim topluma girmesi çok büyük sıkıntılar yaratabilir. Ama bir yandan da dünyadaki önemli bir nüfusun bunlar DNA'sal olarak çocukları. Anacığım babacığım diyen çocuklar. Dünyadakiler diyecek ki bunlar benim çocuklarım. Bunlara ben bir bağ hissediyorum. Ben bunlara eterik de olsa bir bağ hissediyorum. Ben bunları gezegenimde istiyorum. Ama bir yandan da baktığın zaman çok büyük sıkıntıları var.
Şeyi anlayamadım burada. Dünyalıların üçte biri götürüldü mü dedin yoksa dünyalıların üçte birinin DNA'sı mı götürüldü dedin?
Dünyanın üçte biri götürüldü. DNA'ları alındı.
Yani böyle aldılar götürdüler dünyadan.
Evet. Evet.
Geri getirdiler mi?
Aldılar.
Aldılar, DNA'lar gitti, bıraktılar. Evet, geri getirdiler. Bazı travmalar oluştu. Hibrit ırk o travmaları hallettiğini falan söylüyor. Biz size çok yardımcı olduk. Psişenizde, normal ruhunuzda değil ancak psişenizde bir travma oluştu. Biz onunla alakalı size yardımcı olduk diyorlar.
Yani insanların üçte biri tarihin bir vaktinde götürüldü.
Evet.
İşte Grey'lerin gezegenlerinde bunlar çiftleştirildi. Daha doğrusu DNA'ları çiftleştirildi.
Çiftleştirilmedi. Evet, eşek aklına karpuz getirmeyelim ama DNA'ları alındı diyelim.
Ardından bunlar dünyaya geri bırakıldı. Doğru mudur?
Doğru, zihinleri temizlenerek geri bırakıldı. Tabletlerde göremiyoruz. Evet.
Ama bu hibrit çocuklar geri gönderilmedi. Orada tutuluyorlar.
Evet.
Belki binlerce yıldır, milyonlarca yıldır orada tutuluyorlar.
Her nesilden nesile, evet, nesilden nesile devam ediyor. Kaç bin yıldır bilemiyoruz ama bence 1950'den beri çok yoğun bir şekilde.
Hibrit çocuklar insan ırkından olduklarını biliyorlar mı?
Evet, hibrit çocuklara da anlatılan hikaye bu. Anneniz burada, babanız burada, anneniz burada, babanız orada ya da işte babanız burada, anneniz orada gibi hikayeler anlatıyor.
Hı hı.
Dünyaya gideceksiniz. Dünyadaki o anne babanıza işte ileri medeniyetin gereklerini göstereceksiniz.
Hı.
Onu ne derler? Muasır medeniyet seviyesine dünyaya çıkartacaksınız gibi bir anlatı. Evet, kendi gezegenlerinde hibrit çocuklara yapılıyor.
Yani Müge Anlı gibi bir durum var aslında.
Evet, Müge Anlı'nın milyon kat.
Hani kayıp çocuklar var ortada.
Kayıp değil, gayet aslında bir ajanda var. Hibrit çocuklara anlatılan bir ajanda var. Evet, Essassani ırkına anlatılan da bir ajanda var. Ama bu ajandanın bir sonuçları var. Essassaniler kötü niyetli diyebilir miyiz? Çok diyemeyebiliriz. Çünkü onlar da aslında Essassani normal yetişkinleri var, bir de hibrit çocukları var. Şimdi bu yetişkin Essassaniler mesela Başar gibi, evet dünya geliyor, kontağa geçiyor ama Başar'ın bir suçu var mı? Babam, anam, babam Grey, anam insan.
Kimdir bu Başar?
Başar videonun başında da bahsettiğim gibi bu Daryl Anka ile telepatik yolla kontağa geçtiğini iddia eden Daryl Anka ile konuşan varlık.
Hı hı.
Bunlar suçlu diyebilir miyiz? Bunlar da kendileri var olmaya çalışıyorlar ırk olarak. Yani bunlar dünyaya geldikleri zaman bir soyları Grey, bir soyları insan olarak kendilerini buldular ve 6 tane medeniyet evet oluşturmuşlar. Ayakta kalmaya çalışıyorlar. İnsanlar onlar için çok önemli. Neden? Greyler dediğim gibi yapay zeka, biyolojik bir organizma ve duygu çok sınırlı. IQ inanılmaz yüksek ama duygu çok sınırlı. Duygu sınırlı olduğu için insanlar onların kendi medeniyetlerini bir adım sonraya taşıma fırsatları olarak görülüyor. Kendileri zeka olarak çok ileri düzey, insanlar da duygu olarak ileri bir düzeyde. Bu iki neslin birleşmesi IQ'nun da çok yüksek olduğu, duyguların da belli bir dengede olduğu bir ırk oluşturduğu için insanlarla etkileşim kurmak zorundalar.
Hı hı.
Tahminimce eğer insanlarla etkileşim kurmazlarsa, eğer hibrit çocuklar evet dünyayla gerçekten etkileşime geçmezse Greyler, yani Grey kafası bu aşırı rasyonel, gaddar, duygunun olmadığı, hatta aşırı yönlendirilebilir bu zihin çok istedikleri gibi bir ırk değil. Aşırı mantıkçı, aşırı rasyonel. Onun için insanlar onlar için çok önemli. Onlar bizim için önemli mi? Artık nüfusun üçte birine sormak lazım. Artık çocuklarını isteyenler ne kadar olacak onlara bakacağız. Ama açık kontak olduğu zaman bu konu gündeme gelecek. Pozitiflerin çoğu kesinlikle ve kesinlikle hibrit çocuklarla Gelsin gelmesin gibi bir şey yok ama bu ajandaya dikkat edilmesi gerektiği ve hibrit çocukların böyle dünyada çoğalması gibi bir plana yol verilmemesi gerektiğini söylüyorlar.
Hibrit çocuklar böyle senin benim gibi normal insanlar mı? Farklı form, anladığım kadarıyla farklı formda.
Yok. Grey ile insan arası işte biraz. Biraz mavi tenli, gri tenli, farklı farklı ten renkleri var. Biraz griye benziyor, biraz da insana benziyor.
Hı hı.
Ama mesela şöyle de bilgi var. Esasani gezegeni Sasani İmparatorluğunu kuranların iki nesil sonra, iki nesil üstüyle kontağa geçtikleri için ve onlara bir takım öğretiler verdikleri için, siyaset olsun, spiritüalizm olsun bazı öğretiler verdikleri için Esasani kurucuları bu dünya dışı varlıklara binaen bu imparatorlukların ismini böyle koyduğu söylenir. Bilemiyoruz, bakacağız. İleride her şey inşallah açığa çıkacak.
Assassin kelimesiyle bir şey var mı? Bağlantısı var mı bunun?
Ha, güzel bir bağlantı gözüküyor ama Assassin'i biliyorsun, o haşhaşilerle bir alakası var. Bence tesadüf.
Haşhaşilerle de bağlantısı olabilir.
Yok, haşhaşilerle Esasani'nin bir bağlantısı var mı?
Aynı kök olduğu için. Şimdi sen anlattın ya, DNA'larını çaldılar götürdüler falan diye.
Hı hı.
Abi bu bizim bildiğimiz Adnan Oktar taktiği yani. Adnan Oktar'a kim öğretti bunları?
Niye?
Adnan Oktar da belki DNA'ları Amerika'ya götürüyorum diye sattı bizim Assassin'lere.
Adnan Oktar ne yapıyor? Olabilir. Olabilir ama şuna dikkat etmen lazım. Adnan Oktar'la eşleştirmen gereken kişi Esasaniler değil. Adnan Oktar'la eşleştirmen kişi Grey'ler. Esasaniler bana biraz masum geliyor. Çok tartışmalı bir konu olacak.
Grey'ler de olabilir. İşte önceki videolarımızda aslında büyük resim yavaş yavaş şekilleniyor.
Grey'ler.
2021'de biliyorsun konuşmuştuk ya, büyük resim daha belirgin hale geliyor. 2021'de Enlil gözaltına alındı biliyorsun.
Evet, Enlil gözaltına alındı. Evet, hatırlatma için teşekkürler.
Yine yakın tarihlerde Adnan Oktar da gözaltına alındı.
Evet.
Ve yine bu tarihlerde anladığım kadarıyla pozitif uzaylılar daha etkin hale geldiler. DNA kaçakçılığı yapan Grey'ler ve yine DNA kaçakçılığı yapan Adnan Oktar. Yani yavaş yavaş kazanıyoruz sanki ya. Pozitifler kazanıyor, ne diyorsun?
Kesinlikle, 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 kesinlikle biraz daha dikkat etmek lazım.
Bütün işaretler orayı gösteriyor.
Hiçbir şey bitmedi. Evet, bir şeylerden temizlendi gibi ama dünyanın durumunu görüyorsun yani, bir değişimin bir yere geldiğini göremiyorsun. Evet, göklerden değişim var ama göklerdeki değişim yerdeki değişimle birleşmedikçe çok bir yere varılmıyor. Ama evet, ortak noktaları, puzzle'ları da birleştiriyorsun. Seni de iyi yetiştirdiğimizi görüyoruz. İnşallah sen de bizden sonra artık bu işin diğer taraflarını dolduracaksındır.
Maşallah hocam.
İnşallah evladım.
O zaman yeni bir konuyla yine akıllarınızı karıştırmak üzere başka bir programda görüşmek üzere. Kendine iyi bak diyoruz.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.